Selamlar dostlar, en efsane Metin iki Barbaros videosuna da hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda
Bırakın o tahtı, Murat Akgün geliyor. Murat Akgün YouTube'un babası. Sütü köpüklü değil Metin iki kafası. Kralına söyle bizi de bir arasın. Elimde dolunay yok kıçını kaşısın.
sıfırdan Metin iki oynuyorum serverimize hız kesmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Dostlarım hatırlarsanız en sonki videomuzda hesabımız kırk dört levelde, ben kırk altı levele ulaştırdım.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bu arada iki hesabı da kırk level yaptım. Bugün Efsun da atacağız ve artı basmalarımız olacak. Bugün çok şeyimiz var yapacak, çok şeyimiz var
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık.
cidden. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri de tüm olarak seçmeyi unutmayın dostlar. Hemen şöyle öncelikli olarak arttırmalarımızı atıyoruz.
Dostlar başlıyoruz.
Şöyle birinciyi attık, güzel geçti ve H P verdi. İkinciyi attık, eklenemedi. Şöyle üçüncüyü atıyoruz, ekle be, yapma be.
E, e, sonuç ne?
E sonuç?
Eklese güzel olurdu. Ekleseydi çok güzel olurdu. Yapacak bir şey yok dostlar. Ben hemen diğer hesaba geçip geliyorum. Dostlarım bu hesabın X P'si doksanda kalmış dün. Ben unutmuştum bunu kırk level yapmayı.
Boş yapma.
Öyle hatırlıyordum. Hemen iki dakikada sıramızı getirip kırk level yaptım. kırk levellik sandığımızı da buradan almış olduk. Hemen şöyle arka sayfaya geliyoruz dostlarım. Atıyoruz birinciyi. Gene yaktı. İkinciyi. Gene yaktı.
Oğlum bu ne lan amına?
Üçüncü. Üçüncü eklendi. Tamam, en azından dört efsunumuz oldu dostlarım. Yani beş efsun olsaydı daha iyi olacaktı arkadaşlar ama şu anlık yapacak bir şey yok. dört efsundan birkaç tane, hatta en azından bir üç tane efsun atmak istiyorum dostlarım. Şöyle birinciyi attım. otuz S T R kılıç altı, çan altı, çift el altı geldi. Lan aga bunun yanına bir H P gelseydi var ya
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
çok iyi olabilirdi de. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz aga ya. İkinciyi attık çöp. Üçüncüyü attık. Gene çöp geldi. Şöyle söyleyeyim dostlar, elimizde bir altı adet daha bir efsun nesnesi var. Ben bunları akşam işten geldiğim zaman rahat kafayla, e, yapmaya çalışacağım dostlarım. Dostlar şöyle görmüş olduğunuz gibi iki bin yüz eplik bir ejderha paramız var. Şöyle şuradan bir kutsama küresi alalım. Zırhımıza bir basmaya başlayalım bakalım. E, tek atarsak güzel olur. Ben hemen şunu halledip geliyorum. Şöyle ilkini atıyoruz. Çok güzel geçti. Şimdi dostlar buna yan hesaptan efsun atmaya devam edelim. Evet canlar, şöyle tekrardan geldik. Şamanımızdayız abi. Efsunlarımızı teker teker atacağız. üç tane de efsunumuz burada var. Şöyle ilkini attım. Ee, bir şey gelmedi. Atıyorum. bin H P var. Ee, beş H P absorbe. Kötü geldi ama e, bunu şu an bırakacağım. Çünkü niye diye soracaksanız. Ya bu şu anlık bizi götürür arkadaşlar. Dursun ya, bunu ellemeyelim. Bu şu anlık bizi biraz götürür. Ben bu efsunları başka şeyde kullanmak istiyorum dostlar. Devam ediyoruz. Dostlar şöyle görmüş olduğunuz gibi elimizde birçok artı basma eşyaları var. Bunları ben teker teker basacağım. Önce bir şunları ben artı dörde kadar falan bir geçireyim. Tekrardan kayda gireceğim. Dostlar şöyle görmüş olduğunuz gibi birkaç sistemimizi artı dörde falan bastık. Şu anda ben e, birkaç tane artı basma malzemelerini alıp hemen geliyorum. Şöyle ilk olarak arkadaşlar bakır küpeyi artı yediye yükseltmekle başlıyoruz. Bakalım geçecek mi? Yandı. Tamam. Şöyle abonozları basıyorum agalar. Artı beşe biri geçti. Güzel. Başlangıçta kitabı almayı unuttum ya. Neyse bunu en sona bırakırız. Bu da geçti. Tamam. Şöyle bir cennetin gözü kolyemiz var. Artı beşe basıyoruz. Geçti. Güzel.
Ee, beyaz altın küpemiz var. Şaman için bu da arkadaşlar. Zeka versin diye bize artı beşe bunu bastık. Bu artı altıya ne istiyor? Başlangıç kitabı istiyor. Var mı elimizde? Yokmuş. İkisi de yokmuş.
Beyin bedava.
Belki bir tane vardır diye ümidiyle bastım da o da yokmuş. Ee, bir demir kaskımız var. İki bayrağımız var. Çok güzel, artı beş. Korku maskemiz var. Artı ilacımızı da aldık. Artı beşe yandı. Şöyle ikinci korku maskemizi atıyoruz agalar. Geçti. Güzel. Bir korku maskemiz de burada var. Bunu da basıyoruz. Bu da yandı. Şöyle bir bakır kolyemiz var. Artı altıya bunu deniyoruz. Artı altıya geçti. Artı yediye ne istiyor bu? Kurt postu. Şöyle akrep kuyruğumuz da var. Artı altıya bir demir kaskımızı deniyoruz. Çok güzel. Artı altı oldu. Bu artı yediye ne istiyor? Ee, ikisi de var. Artı yediye bastık. Ya sargı bezimiz olması lazım aga. Aga hatırlıyorum ben. Sargı bezimiz vardı bizim. Evet var. Şöyle artı altıya bir cennetin gözü kolye deniyoruz. Çok güzel. Sen artı altı oldun. Arkadaşlar bu artı altı bir şekilde kenarda bir dursun. Biz yakında kuleye de başlayacağız. Orada olmasa bunu deneriz. Ama bassak da şöyle bir şey var agalar. Agalar bir de şunu size göstereceğim. Şu korku maskesini ben on beş M'ye koydum. Piyasası da ortalama yetmiş ile seksen civarında. yetmiş dokuz M'e koyduk. Çekilmemiş ama biraz fiyatını düşürürsek çekilebilir dostlarım. Olmazsa bunu da artı altıya biraz sonra deneriz sizlerle birlikte. Şöyle elimizde ne kaldı? Bir beyaz altın küpemiz var artı altıya. Bu da şey istiyordu pardon. Şu S H'mizi basarız agalar. Bir siyah yaprak hançerimiz var. Belki buradan bir dokuz çıkarabiliriz yani hiç belli olmaz. Şöyle hızlı hızlı basmaya çalışıyorum derken artı ikide daha yandı o. E bir de bir dolunay kılıcımız var. Bir dolunaydan yüzümüz gülmez mi be? Vallahi belki bir yedi sekiz tane dolunay yaktık ya. Artı beşe bastık, güzel. Genellikle hep ya artı altı ya da hep artı yedide yandı arkadaşlar. Şöyle artı altı güzel. Artı yedi olur musun? Artı
Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal.
yedi vay be. Artı sekiz olursa dokuza kutlamayla basacağım. Hadi bakalım. Yaga be. Üzdü be. Bir de şöyle bir gök miğferimiz var dostlarım. on ölümsüz geldi. Bu da çok iyi oldu. Bunu ee, satarız herhalde ya. Para edeceğini düşünüyorum. Şöyle bir yelpazemiz de varmış. beş derece falan bir şeyler. Ben hep efsunlu itemleri ayırmıştım aga. Bas, bari basalım ya. Bu da yandı. Çok güzel. Oğlum elimizde hiçbir şey kalmadı lan. Yani şöyle o kadar itemden sadece bunlar geçti. Bir de bir e, başlangıç el kitabı alalım bakalım. Aslında şurada da bir G B'miz varmış. Bütün çöp itemlere bastık ya biz de. Aslında çöp değil de bunlar para ediyor da arkadaşlar. Düşük leveller için para ediyor. Şu an belki e, çok daha ileride oynayanlar abilerimiz vardır. Onlar için belki kötü gelebilir ama level farmı da gerçekten çok iyi oluyor. E, bu da yandı bu arada. Bir tane şurada kurbağa divirimiz var. Evet dostlar, tekrardan demirciye gelmiş bulunmaktayız. Önce şöyle bir beyaz altın küpemizi basıyoruz. Yaktık. Tamam. Abonozlardan bari yüzümüz gülsün agaya. Şöyle artı altıya deniyoruz. Çok güzel, bu geçti.
Ee, ikinciyi atıyoruz bu arada. Geçer misin? Tamam, bu da geçti. Kolyeyi basamıyorduk. Şu bakır kolyeye de kurt postu da aldık. Aga bir buçuk M de buna verdik bu arada. Bari geçsin ya. Artı yedi oldu. Tamam, çok güzel ilerliyoruz. Evet, ikisi de var. Şöyle basıyorum aga. Çok güzel. Bir tane artı yedi ee, abonos küpemiz oldu. Bir tane daha kılçık alıp geliyorum hemen. Yalnız agalar şimdi biz bu abonos küpeyi geçiremezsek bir on M zararımız olacak, onu söyleyeyim size yani. on sekiz M'imiz vardı çünkü şu anda yedi M falan kaldı. Şunu geçirmemiz lazım, yoksa on M zararımız olacak agalar. Oyunda da çok fena bir lag var ya. Şöyle basıyorum. Çok güzel. Artı yedi oldu bu da. Ee, bir piyasasına bakalım artı yedi abonus küpeler ne kadar ediyordu? Yani işte ortalama bir on beş M'den şöyle ikisi otuz M etse ee, bir tane artı yedi bakır kolyemiz var ona kadar. Yani yirmi beş M'e tek efsunlu ve iki kritikli var. Ya da on beş M'de bunu desen ee, kırk beş M oldu. Şöyle artı yedi kolyeler var aga. Bu arkadaş üç M'ye koymuş. Şunu da alalım. Evet, yedi M'de bunu desek e, kırk beş, elli, elli iki M yaptı. Güzel ya. kırk M'lik bir karımız var. Gayet de iyi bence. Şöyle biyolog görevimizi de verelim dostlar. Bunu da unutmadan verdik bakalım. Çok güzel. Bir tane biyolog görevimiz kaldı. Ve elimizde agalar şöyle birkaç tane cevherimiz var. Onları da hemen dönüştürüp geliyorum ben. Şöyle zümrüt simyacısına geldik agalar. Elmasımızı yapıştırdık. Başarısız. Ee, ikincisini yapıştırıyoruz. Başarısız. Çok güzel gidiyoruz. Üçüncüsü. Enteresan. Yapacak bir şey yok aga. Arkadaşlar şöyle premiumlar biraz indirime girmiş. Sizlerle birlikte birkaç tane satın almak istiyoruz. Şöyle birincisini attık. on iki saat. dört gün çok güzel. on iki saat. altı saat. altmış saat. altmış saat mi bu ya? Evet. iki gün. altı saat. bir gün. on gün. Aga yani bence çok iyi gittik ya. on gün aslında biraz daha basabiliriz. Zaten indirimde olduğu için bir on gün daha aldık. üç gün, altı saat, altmış saat, üç gün, bir gün, bir on gün daha verir misin be? Vallahi versen çok iyi olur. on iki, on iki saat, bir gün, altı saat, on iki saat, üç gün, bir on gün daha atsın kapatacağım. on iki saat, bir gün, aga yok. Yani yedi gün, tamam güzel. Yani bence çok iyi gittik ya. Şöyle toplamda bizim ne kadarımız oldu? Agalar bilmiyorum da yani çok günümüz oldu. Hepsini kullanayım mı aslında? Tam olarak bilmiyorum da bayağı bir günümüz oldu dostlar. Şöyle bakıyorum başka ne alabilirim diye. Dostlar şöyle dilerseniz sizlerle birlikte pazarımızı tekrardan güncelleyelim. Ee, şöyle artı yedi abone küpeleri on dört milyon koyacağım ki hızlı bir şekilde çekilsin. yedi bin iki yüzden koyacağım.
Ee, en sonkiler ne kadardı? yedi bin yedi yüzdü galiba. Aha, yedi M yedi yüz. Ee, bunu da on dört M'den koyacağım canlarım. Evet canlar, o da ortalama altı yedi M'den gidiyormuş. Şöyle onu da altı M'den e, koyuyoruz. Bakalım elimizde şöyle ufak tefek B K'lar var. Şunları da zaten ben her zamanki olduğu gibi sallıyorum aga. B K'ların hiç fiyatına bakmıyorum ya. Belki de çok ucuza sattıklarım da oluyordur. Şöyle iki yüz elli K'dan bir tane artı dört zehir kılıcı arıyorum. Bunlar hepsi taktik gençler. Yarın onu ben bir buçuk iki M'den koyarım ya. Yani taş attım da kolum mu yoruldu? Gerçekten çok basit yani bunlar. Ticaret camı olması gerçekten iyi bir şey. Böyle bütün şekilde piyasayı takip edebiliyorsunuz agalar. Aga şöyle görüyorsunuz bir buçuk M'den artı dokuz geniş mızrağımızı da alıyoruz. Güzel oldu ya. Bir iki M'lik falan da oradan bir karımız var aga. Agalar şöyle üç yüz K'dan bir dolunay kılıcı daha alıyoruz. Bunları zaten dün de gördüğünüz hepsini bir buçuk iki M'den rahatlık bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Agalar şöyle sizlerle birlikte pazarımızı tekrardan yeniliyoruz. Şöyle bir dolunayımız vardı. Bunu şöyle bir bin beş yüzden koyuyorum. bir buçuk M'den yani. Zehir kılıcını da gene aynı şekilde uğraştırmayacağım. Ben bir buçuk M'den koyacağım. Şöyle bir artı beş beşgenimiz vardı. Bunu da bin beş yüzden koyalım. Bu da bir buçuk M'den. Artı dokuz geniş mızrağımız bir buçuk M'den almıştık. Zaten bir önceki videoda da ben görmüştüm. Gene dört M'den satılmıştı. Tekrardan dört M'ye koyuyorum bunu da canlar. Şöyle ufak tefek taşlarımız da var. Bunları da hepsini yerleştirip geliyorum ben. Evet arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi pazarımızı kurduk. Tarih on dokuz Eylül yirmi iki on altı. Yarın sabah güzel bir şekilde satışımız herhalde olur. Siz tabii ki onu bir sonraki videoda göreceksiniz muhtemelen. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız dostlarım. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediysen mutlaka abone olmayı ve bildirimleri de tüm olarak seçmeyi unutmazsan çok ama çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle.